Kanalımıza hoş geldiniz. seksen üç milyonun büyük bir arzuyla beklediği videoyu yapıyorum arkadaşlar. Fırın temizleyicisi videosu. Hazır mısınız? Hazırsınız bence. Şimdi sizlere iki tane fırın temizleyicisinden bahsedeceğim. Bir tanesi Amway'in Oven Cleaner isimli e, fırın temizleyicisi. Bir diğeri ise Domol'un, kusura bakmayın kapağını kaybettim artık. E, Domol'un fırın ve e, ızgara temizleyicisi olan ürünü. Şimdi bu ürünlerin formları bir defa birbirinden farklı. Bunu sprey, çalkaladıktan sonra sprey bir şekilde sıkıyorsunuz. Bu jel formda olan bir ürün ve iki ürün de ciddi anlamda aşındırıcı. Yani hani Amway doğaldır, aman çok işte içeriği süperdir falan, tamam olabilir diğer ürünlerinde ama netice itibariyle bu fırın temizleyicileri ağır kimyasallar. Ee, zaten burada da hani tahriş edici özellikte olduğu yazıyor. Kullanımı esnasında eldiven ve maske takmanızı tavsiye ediyorlar. Şimdi bu ürünün e, jel formda olduğunu belirtmek istiyorum. Fırında böyle işte kirli olarak gördüğünüz yerlere yayıyorsunuz ve bir süre bekledikten sonra, yani yaklaşık olarak bekleme süremiz ne kadardı ona bakıyorum. Yaklaşık olarak otuz dakika bekliyorsunuz. Evet, otuz dakika kadar bekledikten sonra bu jel form böyle fırının tabanındaki yağları çekmeye başlıyor ve o jel e, formunun renginin koyulaşmaya başladığını görüyorsunuz. otuz dakika sonra fırınınızı böyle sirkeli su yardımıyla, yani arkasını kullanım talimatında yazan bu, sirkeli su yardımıyla bir güzel temizliyorsunuz. Ama bunları yaparken eldiven kullanımına ve maske kullanımına dikkat edin. Dediğim gibi çok aşındırıcı. Bunun kullanımı bu şekilde. Bu üründen gerçekten memnun kaldım. Gerçekten memnun kaldım. Yani mucize gibi bir şey. Anneme de aynısını aldık. Ee, bu ürünün ben buna göre daha etkileyici olduğunu, etkili olduğunu düşünüyorum. Neden? Şimdi şu ürünü evet çok daha kolay bir şekilde uyguluyorsunuz. Sadece çalkalayıp, bakın evet çalkaladık. <laughs> Sadece çalkalayıp uygulamak istediğiniz yerlere sıkıyorsunuz. Aşındırıcı özelliği var. Soluduğunuz zaman evet böyle boğazınızı kurutuyor. E, tahriş edici olduğunu anlıyorsunuz. İlk böyle cama sıktım. Sonrasında fırının iç yüzeyine sıktım. E, camdaki yağları evet aldı. Çünkü cam tabii ki çok çok daha pürüzsüz bir yüzeye sahip. Camdaki yağları söktü, aldı. Bu arada bunun bekleme süresi bir saat, bir, bir ile iki saat arasında. Evet, bir iki saat etki etmesini bekleyin diyor. Bunun otuz dakikaydı. Sıktıktan sonra bir iki saat bekliyorsunuz. E, fakat ben aynı etkiyi, aynı temizliği bunda göremedim. Kullanımı çok daha basit buna göre, ancak bunun çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Yani bunların arasında bana tercih yapılacak olsa ya da arkadaşlarına, akrabalarına tavsiye et denilse ben kesinlikle bunu tavsiye ederim. Şimdi bunu ben E, Rossmann'da dönem dönem çok güzel indirimler oluyor. Hatta daha önceki videolarımda da böyle aldığım şeylerden falan bahsetmiştim. Rossmann'daki indirim döneminde almıştım. Fakat bu benim elimde vardı. Bunu kullanmaya devam ediyordum. Ben bunu alıp böyle arka taraflara bir yere koymuşum ve unutmuşum. Geçen gün bir influencer, hani Instagram üzerine denk geldim. Çok övmüş yani, aşırı aşırı övmüş. İşte bunu alın, aldırın, işte herkes denesin falan diye. Sonra aa dedim ya, ben bundan almıştım, bir gidip deneyeyim. Ee, gittim denedim ancak bundaki etkiyi alamadım dediğim gibi. İlk önce fırına bunu sıktım. Bir saat kadar bekledim. Fırını temizledim. İstediğim sonucu elde edemeyince tekrardan sıktım ve dört beş saat kadar daha bekledim. O esnada evden çıkmıştım, ayrılmıştım. Hani ben dışarıdayken bu böyle hani etki süresini doldursun diye. Fakat e, buraya da videonun içerisine yerleştireceğim. Bu yaklaşık olarak altı yedi saatlik etki etme süresinin sonunda temizlediği sonuç gördüğünüz şekildeydi. Yani ben çok etkili olduğunu düşünmüyorum. E, bunu bir arkadaşım bana böyle ızgara ve mangalda, hani ızgara ve mangal telini temizlerken çok kolay bir şekilde kullanabildiğini söyledi. Bunu da belki orada kullanabilirsiniz. Zaten üzerinde e, mangal görseli de var. Kısacası benim size tavsiyem bu arkadaşlar. Ben bundan sonraki süreçte bunu almaya devam edeceğim. E, bunu ben bir kere yanlışlıkla bir de ocağa sıkmıştım. Ocağın arka tarafında böyle bitiş kısmında bir metalimsi yer var. O metalimsi yeri çok aşındırdı ve biraz matlaştırdı. E, ocakta kullanmayın. Benim yaptığım gibi öyle bir hata yapmayın. Bence bunu alın. Yani isterseniz bunu mangalda, ızgarada kullanabilirsiniz. Sevgiler, saygılar. Makyözüm nerede? Masözüm nerede?
Makyöz yolda.
<laughs> Nerede yolda? Ya çekime başlayacağım. Ne makyöz var ne masöz var. Anlamadım olayı yani.
Sokağa çıkma yasağına takılmış, o yüzden gelemediler.
İşte bu karantina herkesi kötü etkiledi ya.
Aynen.
Neyse artık bu sefer sen beni filtre, makyaj bir şeyler yapacaksın kamera arkası.
Aynen, onu artık edit kısmında halledeceğiz.
Evet, sana güveniyorum.
Rica ederiz.
<laughs> Evet, bu mu, bu mu, bu mu? Tabii ki bu. Ben bunu beğendim ya. Sen de beğendin mi?
Ben de çok beğendim.
Yani bu, bu daha iyi bence.
Bence de.
Bundan sonra fırını sen mi temizlesen?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Temizleyebilirsin ya. Mangal, mangal?
Kabul etmiyorum. Mangal
Kartepe'ye falan çıkarsak böyle mangalı temizlemek için. Yani Kartepe'ye çıkabilecek miyiz acaba?
yani olabilir belki.
O da var.
Çıkarsak ben götürürüm. Mangalı sen temizlersin.
Mangalı yapacak mısın? Mangal erkek işiydi hani.
Tamam. Ben
Bize hep mangal erkek işi dediler.
yalan söylemişler.
Tamam. <laughs> Finish.